Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün muhteşem Kasım ya da büyük Kasım indirimden aldıklarıma beraber bakıyoruz. Kargo açılım video geldi ve başlıyoruz arkadaşlar sizinle beraber bakmaya. Bu arada ben böyle bir takı aldım. Bakın kelebek takılar o kadar güzel. BİM'de aldım. BİM'e geldi. Çünkü herkes böyle çiçek takıdan artık bıktı. Yani her yerde ben her iki kızdan sokakta görüyorum bu çiçek böyle takı, ya çantaya takı ya saçlara ya da kıyafete takıyorlar. Şimdi böyle kelebekler çıktı. Daha güzel, daha tatlı ve böyle göze yormadılar daha fazla. Bakın arkadaşlar böyle tatlış tatlış duruyor. Ve o kadar büyük, kocaman. Ben böyle topuz yapıyorum, kapatıyorum. Efsane duruyor. Çok tatlış. Böyle size göstermek istedim. Böyle güzel bir şey almışım <laughs> ben. Bu tokalarda ben Migros'ta aldım. Leopar. Bugün böyle konsept yapmak istedim. <laughs> Hem pantolon hem de benim tokalar leopar olsun. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ilk kargo ne geldi? Ta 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 tam. Bakıyoruz beraber. Bugün bana yardımcı makas olacak. Burada neler geldi? Kesmeyeyim, bir şeye zarar vermeyeyim ürünü şimdi. Ay pıtır pıtır böyle şey var. Kutusu. Ambalajı. Böyle bir <laughs> harika. Ay erkek ve kız için bakın arkadaşlar, renkler çok tatlı. Bir tane erkek gri, bir tane böyle mavi kızlar için. Ve arkadaşlar böyle bir wax stick olarak yapıldı. Çünkü böyle topuz ya da saç toplayınca benim böyle ufak tefek saçlarım çıkıyor. Böyle bir şey. Aşağıda galiba basıyorsunuz. Oh evet. Aşağıdan böyle çıkıyor arkadaşlar. Bakın ben böyle yukarı bastım ve böyle bir stick. Bakın o geri gitmez. Ben niye böyle bastım çok galiba. Neyse bakalım şimdi. Aşağı indi şükür. Hiçbir şey kokmuyor. Böyle bir arkadaşlar wax. Böyle böyle saçları yaparsınız. Olur düşünüyorum. Bakayım şimdi. Hiçbir şey hissetmedim. Neyse ben buradan görmüyorum fazla kendimi. Ne yaptığımı. O yüzden sonra <laughs> aynada güzel yaparım. Ve küçük kargom daha geldi. Bakalım neler geldi. Sizinle beraber açıyoruz. Büyük Kasım'da neler aldım? Aa, benim kolye geldi. Kolye aldım arkadaşlar. Böyle incili. Bakın arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim.
Bakın incili kolye aldım. Çok istedim. Oy. Bakarsınız böyle bir inci, böyle şimdi çok moda. Ben size göstereceğim. Bu da böyle kapatayım. Evet, şimdi kapattım arkadaşlar. Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Bu buradan kapattım. Evet. En kısa burası. Eğer böyle kısa daha isterseniz yapmayı arkaya bunu sallarsınız ve bu kadar çökerek olarak oluyor. İki tane aldım arkadaşlar. Böyle görüntü daha güzel yapmak için. Arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü kargomuz, neler aldık? Şimdi böyle aşağıya ya da ben böyle açayım ya da yok, açılmıyor. Ben korkuyorum böyle ürüne ben de zarar verebilirim. Şimdi size göstereceğim. Burada neler var? Burada ben böyle 3 tane çorap aldım. Bakın böyle arkadaşlar, size hemen gösteriyorum. Harika bir çorap buldum. Böyle arkadaşlar üçer üçer bakar mısınız? Burada fotoda gösteriyor böyle bir şekli. Çok tatlış. Bana çok lazım oluyor. Böyle ayakkabıyla şimdi giymek. Ve çünkü sert ayakkabım var. Ayağıma batıyor. Böyle bir şey çorap aldım. Kısa çoraplarım var. Onlar gene vuruyor. Öyle uzun böyle bir şey istedim. Görünmez. Ve arkadaşlar giyiyoruz. Alalım bakalım, beraber açalım. Burada neler var? Ay, ben böyle bir çiçek aksesuar almak istedim. Böyle arkadaşlar bakın. Kaç paraya aldım? Ay, arkası o kadar güzel değil. <laughs> Yapışkanlı yapıştırmışlar. Çok komik. Ama neyse, ben bu tarafa takacağım için hiç önemli değil. Ay, hemen nasıl güzel arkadaşlar hava kattı. Ay, çok tatlış. Farklı renklerde alayım. Çok uygun aldım ben. İndirimdeyken ben 45 liraya aldım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir çiçek var. İsterseniz orta, isterseniz yana. Her tarafı güzel olur. İsterseniz de kafanıza da takabilirsiniz. Böyle bir şey olur. Ya da kemer olarak bunu kullanabilirsiniz. Böyle bir farklı farklı tarzlar yaratabilirsiniz. Yani sizi bağlı artık. Ay, bu çıkıyor. Ay, zor yakaladım, yoksa çıkıyordu vallahi billahi. Gidiyordu <laughs> yani, ben sonra nasıl sokacaktım bunu ipi. Neyse arkadaşlar, böyle bir Ocean markadan bir şey aldım. Sizinle beraber bakalım.
Oy. Marka çok güzel, yani kendine ayrı poşet yapmışlar. Bir de burada bilgiler yazıyor, markanın bilgileri. Bence çok güzel bir şey. Bakın arkadaşlar, ben torpil aldım. Ayak torpili aldım. Şimdi açarız, beraber bakarız. Bakın arkadaşlar, böyle bir torpil aldım. Herkes övüyor, övüyor, övüyor. Ben de prova yapmak istedim. Bakalım nasıl olur. Böyle bir güzel torpil aldım. Ve arkadaşlar bakıyoruz, devam ediyoruz. Polo'dan neler aldım bakalım. Bu Kasım'da indirim varken bakın arkadaşlar, ben kendime güzel bir kemer aldım. Çünkü kahverengi kemere ihtiyacım vardı. Ay, burada renk şey karıştırdı. Bu da çift renk, çift taraflı bir kemer. Bu toka çıkıyor. Öteki tarafa bakın arkadaşlar. Böyle şimdi size göstereyim. Aa, benim burada şey var. Etiketi var. Neyse, bunu tokayı çıkartıyorsunuz. Bu tarafa takıyorsunuz. Siyah renk oluyor. Bu da kahverengi oluyor. Böyle bir şey efsane. Bence ben bayıldım. Çok güzel, çok tatlı bir kemer. Polo'dan aldım. Bakın arkadaşlar. Ben kaç paraya aldım? 430 lira. Arkadaşlar Polo'dan kemer aldım. Ondan sonra ben kendime çorap aldım. Lumberjack, Deichmann markanın böyle bir Lumberjack. Deichmann mağazasından daha doğrusu böyle bir kendime çorap aldım. Bir tane daha aldım. Onları artık kullanıyorum. Size <laughs> gösteremem. Ve Blackspade'e gittim. Pijama altı aldım. Bakın arkadaşlar, böyle bir gri pantolon kendime aldım. Çok tatlış, çok güzel, yumuş yumuş bir kumaştan yapıldı. Böyle bir gri eşofman pantolon. Ev için harika, güzel. Kumaşı tırıl tırıl. Harika. Bir de indirimde aldım. Kaç para? 225 TL'ye aldım. Black Spade'i çok seviyorum. Güzel bir böyle indirimler oluyor. Bu da beni bırakıyor. Kaçıyor benden bu. Oy. Benden kaçmaya çalıştı, olmamış. Neyse, Black Spade'den bu kadar. Arkadaşlar çok güzel bir şey aldım indirimde. Neler aldım, ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir şey ben biliyorum. Sizinle beraber açıyoruz. 1, 2, 3. Ta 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 tam. Bakın arkadaşlar. Hemen buradan hediyeler çıkıyor. Lancome marka böyle bir denemeli boy şey aldık. İlk tek kullanımlık. Bakın paketlemeye. Tatam. Ta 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 tam. Neyse buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın pembe böyle şey kağıdı var. Ay bu birazcık kutusu böyle birazcık kötü oldu ama bu kargodan dolayı oldu. Bir şey olmaz. Şimdi sizinle beraber açıyoruz. Oy çok minicik boy. Aa, şu küçücük şey, bunu 1000 liraya neden ben aldım? Burası 3 mililitre. Şuna bakın. Minicik bir şey. 3 mililitre boyu var. Bu göz mü? Göz için. Lifting, evet, şey için göz kremi 3 mililitre deneme boyu. Böyle de serum var. 7 mililitre. Ben size göstereceğim, açayım. Serum var. Bu da ne için bana işime yarar? 3-4 kere yani kullanımı olacak. Bu da peptit krem anti-age, yaşlanma karşı böyle bir krem denemeli boyu 15 mililitre. İnanılmaz küçük ve 1000 liraya yani almayın. Benim gibi salaklık yapmayın. Ben size söyleyeceğim. Ben indirime baktım. Galiba kafamda o zaman bir şey olmuş. O an bir şey oldu. Başka da bana hediye bile koymadılar. Ne kadar terbiyesizler. Böyle bir şey olabilir mi? Bana parfüm de şey yani koysaydınız ben bu kadar <laughs> para harcadım size. Neyse arkadaşlar bakın bunu alıyoruz. Açıyoruz. Burada neler var neler. Böyle bir paketleme güzel. Bunu demek ki kimse benden böyle. Benden önce kimse açmamış. Bakın arkadaşlar böyle bir tatlış tatlış 30 mililitre parfüm, 50 mililitre şey duş jeli ve vücut için losyonu 50 mililitre. Bakıyoruz, açıyoruz sizinle beraber. Böyle bir tatlış tatlış kutusu var ve böyle yapıyoruz. Lancome açıyoruz sizinle beraber. Şimdi ben buradan bakın arkadaşlar böyle yapacağım. Ta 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 tam. Ay çok tatlış. Bakın arkadaşlar. Böyle bir güzel 50-50 mililitre 30 mililitrelik bir parfüm. Bakın arkadaşlar sizinle beraber. Ay burası da böyle çiçek detay var.
Bakalım. Sizinle beraber deneyeceğiz. Oy, çok güzel parfüm. Tam sonbaharlık için güzel bir parfüm kokusu var. Nasıl söyleyeyim size? Şimdi ben <laughs> size anlatmaya çalışacağım bu kokuyu. Bu birazcık böyle hafif bir parfüm değil. Baya böyle bir gösterişli bir kokusu var. Ama böyle biraz hafif böyle gidince daha da açılıyor parfüm. Ama bu böyle tam sonbaharlık, böyle yazın kullanmaya <laughs> tavsiye etmem bu kokuyu. Ama sonbahar kış için tam yani güzel olur. Bir de böyle bir kapağı yapmışlar. Çünkü böyle koyamazsınız. Böyle bu şekilde parfüm sizin şeyinizde olur. Durabilir böyle. Üzerinde, masanızın üzerinde. Bunlara da bakarız. Bunlar da yani aynı koku bu parfümle beraber. Yani hiçbir farkı yok. Yani aynı kokuyor ve yani ben beğendim. Yani kış için, sonbahar için güzel bir koku. Böyle birazcık koyu, birazcık yaz için ağır. Ve bu kadar Lancome bana böyle hediye koydu. Ama keşke bana denemeli boyda böyle parfümler koysaydılar. Yves Saint Laurent'da alınca böyle 2-3 tane böyle parfüm bana denemeli boyu koyuyorlar. Bu Lancome'u ben parfüm tamam beğendim. Bunlara ben keşke 1000 lira vermeseydim. Siz almayın arkadaşlar. Bu işe yaramaz yani gerçekten bu bana 3-4 kere, tamam 5 kere yani en fazla yeter. Bu da aynı 5 kere en fazla. Bu şey mi? Bu da aynı. Bu da 3-4 kere yani 5 kere en fazla yeter. 5 kerelik için yani 1000 lira size tavsiye etmiyorum. Şu kadar bir küçücük. Neyse. Ben iadeyi yapmayacağım, uğraşmayacağım. Ve arkadaşlar neyse, bu bana böyle geldi. Biraz kutusu paramparça oldu kargoda. Şimdi sizinle beraber bakacağız. Burada neler neler aldı. Lee marka bakarız. Neler neler indirimde ben ne kaptım. Sizi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Oy pardon, burada böyle size <laughs> kapattım. Çöp dolu oldu. Birazcık buraları açalım. Böyle bir ceket aldım kendime. Bakarız beraber arkadaşlar.
İndirimde large beden vardı. Böyle bir ceket, puf ceket, puf mont. Sizi göstereceğim. Bu zaten oversize. Bir de large beden aldığım için o bana daha da oversize duracak. Hailey Bieber tarzına bakın arkadaşlar, bir tane güzel kış mont oldu. Bakın arkadaşlar, böyle bir oversize ceket. Üzerinde böyle bir duruyor. Tam böyle bir aynen Hailey Bieber, Kendall Jenner gibi böyle ceketler seviyorlar. Bir de kapşon mont var. Benim beden normalde medium. Ben large aldım. Çünkü large indirimdeydi. Large beden. O yüzden arkadaşlar aldım. Ama bu montu benim gri var. Grisi var. Ben geçen sene aldım biliyorsunuz. O kadar kullanışlı. Gri montu medium beden bende var. O daha böyle şey, o da oversize ama birazcık daha küçük görünüyor. Bu daha büyük, o kocaman görünüyor. Ama ben seviyorum böyle şey tarzı. Ben o geçen sene aldığım o montu bu markanın aynısı. Sadece gri rengi, bayıldım. Hiç çıkartmıyordum. Bütün kış onu yani giyiyordum. O yüzden bu sefer dedim ki siyah da alayım. Çünkü indirim bana böyle <laughs> motive etti. Ve arkadaşlar beyaz Wrangler'in gömlek vardı indirimde. Beyaz gömlek biliyorsunuz çok pratik ve her kombini uyumlu. Baz gömlek yani baz eşya, modadan çıkmayan, senelerce kullanan vesaire vesaire baz deniyor kıyafetlere. Bakarız, sizinle beraber açarız. Bana güzel paketleme yaptılar için teşekkür ederiz. Böyle. Ay ben bunu çıkartayım. Bayağı sıcak olmuş. Oy. Şimdi bir de sonra temizlik yapacağım burada yarım saat. Ondan kargolardan sonra. Arkadaşlar bakın, böyle bir gömlek aldım. Medium beden, şükürler olsun. Ama oversize burada zaten yazıyor. Oversize. Çok güzel. Yani medium beden Wrangler aldım. Böyle bir tatlış. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu çok güzel yani kumaşı, kalın kumaşı var. Benim böyle Stradivarius'tan alan böyle beyaz gömlek var. Bu daha güzel. Kumaşı efsane, çok güzel. O daha ince ve böyle hızlı böyle kırışık oluyor. Bu da aslında hızlı kırışık olacak da ama biraz tok böyle bir kumaşı var. Daha güzel. Benim çok incecik Stradivarius'tan aldığım beyaz gömlek. O böyle kağıt gibi.
bir şey ama bu daha güzel, daha kaliteli. Ve şimdi bakalım %100 pamuk mu bu ya da karışım mı? %100 pamuk ama bayağı kaliteli, yani Stradivarius'un kalitesiyle hiçbir alakası yok, yakından bile bu daha kaliteli, bu daha güzel. Yani bu efsane. Ben size <laughs> söylüyorum ki çünkü benim kıyaslama şeyim var. Bu kumaşı daha kaliteli. Şimdi arkadaşlar bir de burada böyle bir detayı var. Bakın. Evet, başka böyle bir yerde marka yazılı hiçbir yerde yok. Sadece burada böyle bir detayı var. O kadar. Ve çok tatlış bir gömlek. Arkadaşlar LC Waikiki'den neler aldık size göstereceğim. Oğlum için kocaman kış alışverişi, sonbahar kış alışverişi size göstereceğim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Oğlum <laughs> için aldım. Oğlum 8 yaşında ama 9 yaşında. 200 liraya aldık bu kazağı. Ya ben <laughs> düşünüyordum daha uygun. Neden 200 lira acaba ben seçtim? Pahalı. Ben böyle bu fiyatı şimdi başka bir şey bakacağım. Bu hemen size göstereceğim. Lumberjack'tan böyle bir ayakkabı aldık. Bu 600 lira indirimde Flo'dan aldık. Bakın arkadaşlar. Böyle bir tatlış oğluma harika bir ayakkabı şkolar. İnşallah oğlum güle güle kullansın. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Elsiva'dan böyle bir harika içli böyle tok böyle kalın güzel bir şey aldık. Bu da 200 lira. <laughs> Bu da 200 lira ya, pahalı bana geliyor ama neyse. Ve kış mont aldık. Size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bir bakar mısınız? Böyle bir güzel kalın bir kış mont aldık. Uzun popoyu kapatıyor. Oğlum böyle sıcacık dolaşır. Çok güzel. İçi de bakın arkadaşlar. Çok güzel. Böyle içi var. Harika. Bakayım nerede burada? Burası şey yok mu? Etiketi yok. Burada arkadaşlar böyle bir pantolon eşofman aldık. Daha doğrusu burada şey yok. Burada galiba bu takım olduğu için. Ha evet, ikisi takım. Aa, evet, ikilik takım 300 lira bu. Bakın arkadaşlar böyle bir eşofman takımı. Oğluma aldım. Harika. Bakın bir de renk de çok tatlış. Benim oğluşuma çok yakışır. Ay bu da deneme yaptık. Şimdi ben size göstereceğim. Bu da böyle long sleeve deniyor. Böyle long sleeve aldık.
Bir de hepsi indirimli yani, nasıl böyle 150 lira ya, yuh artık. <laughs> Ben dedim yani 80 lira ya da ben eski fiyatlara alıştığım için daha bunlara geçemedim. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. İkili takım gene geliyor. Eşofman takımı bu 230. Oh, bu biraz daha iyi. Çünkü öteki eşofman 300 liraydı. Böyle bir asker. Bunu oğlum kendisi seçmiş. Şimdi göstereceğim size. Oy. Böyle bir takım 230. Biz outlet'te bu arada alıyoruz bütün ürünleri. Böyle oğlum için. Böyle bir long sleeve tekrardan 80 TL. İyi bari şükür bu 80 TL çıkmış. 80 TL. Böyle bir fiyatı. Güzel bir siyah long sleeve. Tamam. Bu da siyah, o kahverengi bir şey. İçin böyle birazcık fazla aldık. Çünkü genel olarak yaza kadar, yani Mayıs'ta ayına kadar giyilecek. Ay bu biliyor musunuz? Ben bunu seçtim oğlum için, çok beğendim bu gömleği. Bakar mısınız? Harika. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Çok tatlış tatlış bir gömlek. Oğluma o kadar yakıştı. Kendisi de çok beğendi. Bu da ne? Aa, ben de dedim yaz mı bir şey <laughs> aldım ben. Unuttum ya, bu şey atlet arkadaşlar. Bir tane atlet, ay yok, iki tane atlet 100 lira. Yani 50-50 demek. Şimdi ay yok, bu değil. Ve arkadaşlar böyle bir pantolon aldık. Gezmeye gitmek için, bir yere gitmek için 180 TL'ye aldık. Böyle bir basit bir klasik pantolon. Ondan sonra böyle kışın kara gitmek için böyle bir güzel kalın pantolon aldık. O da kaç para? O da 200 lira. Bakın arkadaşlar, böyle bir pantolon çok güzel çocuk için. Ondan sonra arkadaşlar çorap aldık. Çorap da 120 lira. Burada kaç adet? Bu yani 4 adet 120 lira çorap. Ve arkadaşlar böyle bir tatlış kazak aldık. Yumuş yumuş, o kadar efsane. Çok tatlış. Ay bir de bu pantolon. Arkadaşlar yeni yıl konsepte uyuyor. Böyle bir takım yaptım. Kombin daha doğrusu. Böyle efsane olacak. Ondan sonra arkadaşlar bakın böyle bir <laughs> gömlek aldık. Ben 280 liraya bu gömlek aldık arkadaşlar. Ondan sonra kot pantolon aldık. Lira yazıyor. Böyle bir güzel kot pantolon aldık oluşuma. Ondan sonra son bir şey kaldı. Şapka aldık böyle. Tatlış tatlış şapka da lazım oğluma. Ve bitti. Yanlış hatırlamıyorsam 3000 lira, 3300 liraya aldık biz bunu. Evet, 3300 lira bütün bu kış şey olayı oğlum için bitirdik. Bu hariç, bu ayrı aldık. Sadece Elsiva'dan 3300 lira ödedik. Ve ama bayağı aldık arkadaşlar. Ve bunlar seneye de olur. Ben düşünüyorum. Ya olmazsa da olmaz. Gene yani 8 ay giyer bunları. Çünkü yazın bazen akşamda soğuk oluyor. Eşofman zaten yazın da böyle incecik giyer o. Böyle arkadaşlar, bu kadar şeyler aldık. Nasıl, beğendiniz mi? Beğenmediniz? Kocaman bir Kasım alışverişi oldu. Ve arkadaşlar, Kasım ayında bu kadar alışveriş yaptık. İndirimde neler kaptım siz gördünüz. İçin çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni, yorum ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizin için bir saniye benim için çok önemli şeyler. Her yoruma ben cevap veriyorum. Lütfen yazın, ben size cevap vereyim. Orada konuşalım. Ve herkese görüşürüz. Bay bay.